Selamünaleyküm.
Aleykümselam hocam. Hayırlı sahurlar.
Allah razı olsun. Kahramanmaraş'tan mı arıyoruz?
Evet hocam.
Buyurun efendim.
Kahramanmaraş.
Buyurun.
Hocam şöyle söyleyeyim. O kadar çok yorgunum ki hocam. Namaz kılıyorum. Kur'an-ı Kerim okuyorum. Namaz kılarken tövbe haşa Allah Teala ile ilgili, peygamberimizle ilgili çok kötü şeyler söylüyorum. Hakaretler ediyorum, küfürler ediyorum. Ama içimden.
Namaz, namaz kılarken.
Evet hocam. Sonra sürekli tövbe namazı kılıyorum. İstiğfar ediyorum. O kadar çok arttı ki hocam. Sofraya oturuyorum ailemle. Diyorum ki bu yemeği yemeyeceğim diyorum. Yersem diyorum Allah Teala ile ilgili, peygamberimizle ilgili çok şey söylüyorum. Bazen oluyor yemeği yiyorum. Dilde söylemiyorum ama yemeği yediğim zaman fiilen bunu uygulamış mı oluyorum diyorum.
Hmm.
Ya da diyorum ki hocam bugün dışarı çıkmayacağım diyorum.
Evet.
Çıkarsam Allah Teala ile ilgili çok kötü şeyler söylüyorum. İçimden söylüyorum. Şimdi dışarı çıktığım zaman bunu fiilen uygulamış olur muyum diye de tedirgin oluyorum.
Evet.
Yani o kadar çok namaz kılıyorum ki tövbe namazları, istiğfar ediyorum. O kadar çok yoruldum ki hocam. Yani artık namaz kılıyorum tövbe namazları, yine içim rahat etmiyor günaha girdim diye.
Tamam. Çok geçmiş olsun.
Mesela sağ olun hocam.
Çok geçmiş olsun. Bak sesinden, soluğundan, konuşmandan yaşının genç olduğunu anlıyorum. Do- doğru mu?
Evet hocam. Evet hocam.
Yani e, otuzdan fazla değilsin. Veya kırktan fazla.
Yok hocam, otuz beş yaşındayım.
kırktan fazla değilsin.
Evet hocam.
Gençsin. Şimdi senin gibi düşünen insanlara da cevap vermiş olacağım. Ama şunu bil ki sen yalnız değilsin. Senin gibi milyonlar var. Milyonlar var. Neden? Çünkü insanda nefis var aziz kardeşlerim. Biz hep onunla konuşuyoruz. Hep konuşuyoruz. Adem Hoca'nın içinde bir Adem Hoca daha var. Mustafa Hoca'nın içinde bir Mustafa Hoca daha var. Hatice'nin içinde bir Hatice daha var. Emine'nin içinde bir Emine daha var. Ahmet'in içinde bir Ahmet daha var. Biz onunla konuşuyoruz. Bu konuşma zaman zaman haddi aşarak konuşma oluyor. Bu neden kaynaklanıyor? İnsanlarda nefsin mertebeleri var. Bir insan sürekli canının istediğini yapıyorsa, helal haram aramıyorsa o nefsi emmarenin esiridir. İnnen nefsele emmâretun bissu. Yusuf Aleyhisselam bile diyor ki وَمَا اُبَرِّئُ nefsi. Nefsimi temize çıkaramam ben. İnnen nefse le emmâretun bissu. Şüphesiz nefis kötülüğü emreder. Kötülüğü emreden nefis sahibi Bunları duymaz. Bunlarla kavga etmez. Bak burası önemli. Kötüyse bir insan, yani yapısı itibariyle, fikir itibariyle, kalbi itibariyle kötüyse içinde bir çatışma yaşamaz. Şeytan asker olmuştur. İla cehenneme zümera, cehenneme kadar yolun var diyoruz ya. Onlardandır o. Ondan bir baltaya sap olmaz. O kötü, çok kötü o. Onun bir basamak atlaması lazım. Ama inancım var, Kur'an var, ahiret var, Allah var, peygamber var dediysek, inandıysak içimizdeki nefisle çatışmamız başlıyor. O diyor ki bunu yap, yapamam. Şöyle yap, yapamam. Şunu yap, yapamam. Ne yapabilirim? Namaz kılmam lazım, oruç tutmam lazım. Ama günah da yapıyorum. Çatışma başlıyor. İşte sendeki bu ıstırap, bu çatışmanın eseri. Nefsi levvame diyor buna tasavvuf ehli, mutasavvıflar, İslam mütefekkirleri düşünmüşler. Bu kimde olur? Levvame, kınayan nefis böyle yapar. Kınayan nefis var sende, seni sürekli kınıyor. Sen o nefis kınadıkça daha fazla ibadet edeyim diyorsun. Hakkıyla yapamıyorsun, bu sefer daha kınıyorsun. Kötü kötü düşünceler geliyor, kendi kendini kınıyorsun. Buradan kurtulmanın çaresine, buradan kurtulmanın iki yolu var. İki yolu var. Bir, nefsi mutmainne dediğimiz bir basamak yukarı çıkmak. O nedir? Allah böyle emretmiş, ben öyle olacağım. Peygamber böyle demiş, ben böyle olacağım. Nefsimi de ikide bir kınamayacağım. Düzgün olacağım. Yani içim dışım bir olacak. Farklı farklı insan olmayacağım. Sabah başka, akşam başka olmayacağım. Bunun yollarını ben size anlatacağım. Bir Ramazan boyu zaten bizim burada yaptığımız aslında nedir biliyor musunuz? Bu iç çatışmalarda oradan bir basamak yukarı çıkıp huzura ermek. Hani dinleyince huzur buluyoruz diyorsunuz ya. Hocam sizi dinleyince huzur buluyor. Neden? Kur'an söylüyoruz. Hadis söylüyoruz. İslam tarihinden anlatıyoruz. Dinimizin güzelliklerini anlatınca kalp bu sefer yukarı yukarı, yukarı yukarı çıkıyor. Buna nefsi mutmainne diyoruz. İnşallah sevgili kardeşim, nefsi mutmainneyi kabullendiğin zaman, oraya bir basamak daha çıktığın zaman bu kınamalar bitecek. Kendine levmetmek bu kadar, o da günah. Yalnız şöyle bir şey söyleyeyim. Kötülüğe niyet ettin de vazgeçersen Allah günah yazmadığı gibi bir de sevap yazıyor.
Allah Allah. Dinimiz de bu kadar güzel. Korkma. Din seni zorlamıyor. Din seni cehennemde yakmıyor. Ne zaman? Sen kendini zorla cehenneme atmadıkça. O yüzden Rahman ve Rahim olan Allah'ımız var. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan, esirgeyen ve bağışlayan Rabbimiz. Kulu, kulu bilmez mi? Biz aciziz Allah'ım. Kalbimize bile egemenlik kuramıyoruz, söz geçiremiyoruz. Ha, sözü buraya getireceğim bir gün ya da bugün gelirse bilemiyorum. Biz kendimize söz geçirmeye efendim muktedir değiliz. Biz kendimize söz geçiremiyoruz. Sözü oraya getireceğim. Peki başka bir husus var mıydı kıymetli kardeşim?
Evet hocam, işte aklıma takılan hocam. Hani ben dilde söylemiyorum ama o yemeği yediğim zaman ailemle oturup acaba fiilen gerçekleştirmiş oluyor muyum diye.
Olmuyor. Onun ben satır aralarında söyledim. Hatta sen ondan dolayı yani vazgeçtin, tövbe ya Rabbi dedin, sevap kazandın. Oldu mu? Başka soru var mı?
Oldu hocam. Allah razı olsun. Yok hocam, çok sağ olun.
Bak senin için bu kadar sözü uzattım biraz da. Yani bir kardeşimizin psikolojisini e, efendim tahlil ettik ama bütün senin gibi ya sende vardı bizde yok mu?
Allah razı olsun.
Bizdeki de öyle diyor. Kıymetli kardeşim, bizdeki de öyle bazen söylüyor değil mi? Hepimiz de öyle diyor. Allah'a emanet ol. Hadi.
Sağ olun hocam.
Hayırlı sahurlar diliyorum. Ailene selamlar. İstanbul'dan ikinci telefonumuz geliyor. Selamun aleyküm.
Selamünaleyküm hocam. Hayırlı Ramazanlar.
Hayırlı Ramazanlar.
Hayırlı bereketli sahurlarınız olsun.
Allah razı olsun. Buyurun.
Babam yetmiş yedi yaşında, prostat hastası, doktorlar ameliyat diyor.
Evet.
Şu anda sondası takılı, vakit namazlarını vakit girince abdestini alıp evde kılıyor. Cemaate ve teravih namazlarına katılmak istiyor. Cemaate katılabilmek için abdestini biraz erken alsa olur mu hocam? Maliki mezhebine göre hareket edebilir miyiz?
Şimdi mezhep değiştirmeye gerek yok. Dinde kolaylık var, zorluk yok. Abdestini tutamayan bir insan için ona biz özür sahibi diyoruz. Özür sahibi için istenen nedir? Her namaz için abdest almasıdır. Oradaki kasıt şudur sevgili kardeşim. Her vakite abdestini alsın. O vaktin abdestini ezan okunurken almış, iki dakika önce almış. O o vaktin ezanıdır. Ama önceki abdestiyle sonraki vaktin abdestini özür sahibi abdest almadan yapamaz demektir.
Anlaştık mı? Yani abdestini alacak.
Anlaştık hocam.
Baba dinliyor mu şu anda? Yanında mı?
Baba dinleyemiyor.
He, selam söyle. Abdestini alacak, camiye bak.
Aleykümselam.
Bir de ibretlik bir hadise. Ee, üzerindeki sondayla belki camiye gidiyor insan. Ee, Allah kolaylık şifa versin kardeşimize.
Amin, amin.
Ee, gidebilir, abdestini alıp camiye gitsin. Öbür namaza giderken tekrar abdestini alsın.
Allah ömrünüzü arttırsın hocam.
Amin.
Hayırlı Ramazanlar diliyorum.
Hepimizin de sevgili kardeşim. Allah razı olsun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.